Bugün canlar bakın şöyle güzel bir shader'ımız da var. Görsellik tavan neyse Minecraft'ın lanetli, garip, lanetli olmayan, havalı, artık ne derseniz bir sürü farklı seed'ine bakacağız. Öncelikle video başlamadan bu video sizden bol bol like ve bol bol da yorum bekliyorum efendim. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi canlar öncelikle çok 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 basit bir seedle başlayacağız. Sonra bunlar her seferinde daha da garipleşecek. Zaten gördükçe anlayacaksınız. Şimdi bakın çok böyle yani normal bir seed aslında. Oldukça basit bir seed'e benziyor. Şuraları dağlık araziler, buraları ovalar, inekler otluyor. Şurada bir pillager kulemiz var ama canlar şu orta taraf o kadar garip ki. Şimdi bakın özellikle Spectate moda geçeceğim. Şöyle bir suya... Oo. <laughs> Evet, fazla havalıydı. Şimdi canlar bakın. Buranın altına geldiğimiz zaman belki de Minecraft'ta gördüğüm en büyük su altı lav göleti var. Acayip bir gölet. Çok uzun. Ve burası cidden aşırı bereketli. Görüyorsunuz elmaslar dolu bu arada. Her yerde elmas var burada. Bu çok basit bir seed zaten. Onu baştan söylemiş olayım size. Sonra bana demeyin abi bunu niye gösteriyorsun diye. Bu arada seedleri canlar ben 20 tane falan seed var videoda. Onun için şöyle bir komutla size göstereceğim. Siz buradan artık yazıp <laughs> kullanacaksınız. Başka çaremiz yok. Sonra burada bir pillager kulemiz var. Ve hemen şuradan gelirsek de burada güzel bir köyümüz var. Bunu anlatacak çok bir şey yok çünkü bu çok sıradan bir seed. Sadece şu ortadaki olay çok havalı. Hemen şimdi diğerlerine geçelim. Ve sıradaki seedimiz bu canlar. 32x'de oynadığım için dünya biraz geç yüklenebiliyor. O yönden kusura bakmayın. Hemen şuradan seed'i size çakıyorum. Canlar, burası cidden görsel bir şölen. Acayip şeyler var. Şimdi bakın burada birbirinden farklı uçan adalar var ve hepsinden bir su akması bunlara ulaşımınız hiç olmazsa biraz daha nispeten kolay kılıyor. Hemen altında bir terk edilmiş portal. Sandıktakiler bazen değişebiliyor, değişmeyen de olabiliyor. Son sürümlerde biraz garip. Çok basit bir sandığımız var. Ama bu seed'in olayı çok güzel ya. Şöyle bir baktığınız zaman güneş şuradan parlıyor, sizin gözlerinizi alayım. Karanlıkta izliyorsunuz, yapacak bir şey yok. Hemen şurada bayağı uzun ağaçlarımız var. Burada bir tane daha uçan adamımız var, şu şekilde görebilirsiniz. Bu yer altına doğru inen bir yolu var. Şurada da minimal bir bataklığımız var. Slime'ınızı da rahat rahat bulabilirsiniz. Seed dediğim gibi basit bir seed. Çok öyle üzerine düşülecek bir seed değil. Hiç olmazsa bu değil. Ama bunun görselliği ve harita dizaynı mükemmel. Fazla mükemmel. Burada nasıl ev yaparsınız beni ilgilendirmiyor. <laughs> Havalı mı havalı. Artık biraz daha gariplere geçme vakti geldiğini düşünüyorum. İki tane basit sıradan hiç olmazsa görsel olarak güzel şey gösterdim. Şimdi işlevi de farklı olan bir yer gösteriyorum. Evet. Nasıl? Canlar.
Yok böyle bir mağara. Farlanders'ı almışlar, ana dünyaya aktarmışlar. Acayip bir seed. Her zaman gibi seed'imizi şu sol alttan da görebiliyorsunuz. Abi şuradan da bir yarık var. Yarık şöyle çok güzel gölgelendiriyor bak. Şöyle bir azıcık yukarı çıkalım. Şu taraf buz biyomu, bu taraf orman ve içi de devasa bir mağara. Hatta bir gece görüşü vereyim de siz biraz daha rahat görün bu mağara olayını. Aşırı büyük. Yani cidden aşırı büyük. Özellikle şu kısım çok hoşuma gidiyor. Burayı güzel bir şekilde kapatabilirseniz buraya mükemmel bir base inşa edersiniz. Ve bu mağara gitgide daha da uzamaya devam ediyor. Biraz aşağısına indiğimiz zaman evet. Evet. Burada bir adet mineshaft'imiz var. Terk edilmiş mineshaft. Hemen şurada Ancient City'den arta kalanlarını görüyorsunuz. Abi acayip bir şey ya. Hemen şurada elmas var zaten. Bak burası da bereketli yer. Yani böyle geniş alanları kullanmaya çalışın. Kolay kolay bulunmuyorlar. Abi her detayıyla çok güzel ya ve gerici. Hemen şuradan girdik. Gözlerinizi ufak ufak bir aldım, yapacak bir şey yok. Ve bu Warden'ın kalıntıları çok büyük bir alana yayılmış. Yani bayağı bir gidiyor. Çok büyük bir alana gidiyor. Abi mükemmel bir seed ya. Yani cidden favorilerim arasına girer. Bu arada canlar, hop hemen şöyle dönüşelim. Videoyu da tamamını izlemeyi unutmayın. Şu arkamda bir tane batık gemi var. Onu da göstermiş olayım ayaküstü. En sevdiğiniz seed hangisi ve neden olduğunu yorumlara yazmayı unutmayın. Hepsine teker teker kalp atacağım. O ne? Aman Allah'ım. Şu an böyle bir yerdeyiz. Arkamda bir taş var. Ama zaten olay benim arkam değil. Olay benim önüm. <laughs> Canlar seed'i direkt size çakıyorum. Alın seed'iniz şu sol altta. Abi yok böyle bir şey. Bakın bu aşağıda bir köyümüz var. Köy konum olarak güzel. Hemen şurada canlar Lush Cave'imiz var. Minecraft'ın en sevdiğim biyomlarından bir tanesi. Hemen altında bir adet batık gemimiz var. Hemen geminin ganimetlerine bir bakalım. Bir an doku paketi kullanıyorum zannettim. Harbi diyorum. Bir an doku paketi kullanıyorum zannettim. Unuttum ben bunu. İki tane smithing template çıkıyor. Biliyorsunuz nadir şeyler bunlar. Direkt 15 tane demirle başladınız abi. Kazmanızı, kılıcınızı, ekipmanlarınızı, hiç olmazsa kovanızı falan yapıyorsunuz. Sonra bu güzelim mağaralara geliyorsunuz. Abi şurayı al, bilgisayarın arka planı yap. Ya da telefonun. Bak öyle diyorum. O kadar güzel bir yer ya. Ve bu mağaranın biraz daha derine indiğimiz zaman daha da güzel şeyler görüyoruz. Ve evet, biraz daha derine indik. Böyle bir güzellik var. Şuradan bir tane ışık sızıyor bak. Şuradan bir tane ışık sızıyor. Büyük ihtimalle dışarıdan buraya bir tane giriş var. Tabii onu bulabilirseniz. Aşağıda yine Warden'ın kalıntıları. Şöyle bir particle'la. Ve bu seed'imiz de böyle. Benim çok hoşuma giden seed'lerden bir tanesi. Görsel olarak mükemmel gözüküyor. Her yönüyle mükemmel gözüküyor ya. Hatası yok, kusuru yok, eksiği yok. Fazlası var hatta. Hadi bakalım hemen diğerine geçelim. Evet, arkamda bir terakota biyomumuz var. Mesa biyomumuz var. Peki buranın önemi ne? Önemi de altımda. Evet, 32x kullanıyorum, o yüzden böyle gözüküyor. Şimdi canlar, ben böyle bir mağara deliği daha görmedim. Abi bu nedir? Aşırı büyük, aşırı güzel.
Ve kullanışlı da. Neden kullanışlı? Hemen şimdi size şöyle bir söyleyeyim. Şurada bir ormanımız var. Hemen orada bak görüyorsunuz örümcek ağlarını şuralarda. Mineshaft'imiz var. Çölümüz var. %90 burada piramit var. Etrafı tamamen kapalı bir alan. Teknik olarak açık bir şey yok. Şuradan ayrı bir mağara deliğimiz var. Ama burası abi şu suları kesmek zor değil. Bak bu suları keserseniz ki sadece birkaç tane blok eklemeyle bu suların hepsini kesebilirsiniz buradaki. Bak hemen şurada videodayız. 2-3 tane blok ekledim. Bak bitti. Hiç olmazsa şurayı kestim. Şurası mükemmel bir base alanı olur. Çok güzel bir görüntü var. Zombi orada bize selam çakıyor. Sınırsız lav kaynağı var. Biraz modlu oynuyorsanız işinize çok yarar. Ama survival için de görsel olarak da çok güzel bir yer. Peki buranın altında ne var? Hiçbir şey yok. Burası tam dünyanın sınır katı canlar. Burası dünyanın son bulduğu yer. Bayağı derinde olduğunu anlayabilirsiniz. Şurada bir şey var zannettim gibi geldi ama burada bir görsel şölen varmış. Buralar full su ama onun dışında çok da güzel gözüküyor benim gözümde hiç olmazsa. Hemen şuradan size seed'i de çakıyorum. Bu da kıyaktır. Alın aşağıda kullanın. Ve burada da bir tane köyümüz var. Hemen bir de köye bakalım. Yeterince nüfusu var mı? Büyük büyük kullanışlı mı? Kullanışsız mı? Anlarız zaten. Burada golemimiz var. Yavrular geziyor. Koyunlarımız var. Güzel. Hiç olmazsa çiftçilik. İki tane domuz var. Direkt çiftçiliğe abanabiliyoruz. Güzel. Hayvancılığa falan. Burada yine bir ravinimiz var. Ravini boş ver. Şurası varken burayı da kimse umursamaz ya. Kimse kusura bakmasın. Yani 10 üzerinden 10 diyebileceğim bir seed. Yani bana göre öyle. Şimdi size cidden lanetli bir seed göstereceğim. Bu seed'e denk geldiyseniz ki gelemezsiniz o kadar düşük ihtimal. Şöyle yazarsanız da seed'i görürsünüz. Bunu da kombinasyon tutturmanız imkansız. Ondan araştırarak yapabilirsiniz. Neyse canlar. Bu dünyanın oluşmasını sağlayan bir tane şey var. Bu dünya bundan oluşuyor. Evet. Düşünsenize survival oynuyorsunuz ve direkt burada başlıyorsunuz. Ne bir ağaç var, ne bir hayvan var, ne bir çimen. Bir tane çimen var. Bundan da eğer tohum çıkarabiliyorsanız bayağı şanslısınız demektir. Aşırı ekstrem bir başlangıç. Aşırı zor bir başlangıç. Etrafta batık gemi var mı diye bakıyoruz. Belki başlangıçta batık gemiyi kullanabilirsiniz. Şurada bir minik ravinimiz var. Minik ravin. İşe yarayacak bir ravin değil ne yazık ki. Hemen aşağı dalıyoruz. İşte buraların problemi şu. Çoğu yer su. Bak burası Allah'tan su değil. Ama buraya gelene kadar bayağı bir sulu mağaralardan geçmeniz gerekecek. Ama sonunda hiç olmazsa bir tane odun bulabileceksiniz mineshaft'lerde. Ki ondan ne kadar elinizde taşı kıracaksınız bilmiyorum. Çünkü burayı kırmak için elinize ihtiyacınız olacak. Başka eşyanız yok. Bayağı lanetli bir seed. Bayağı bela bir seed. Güzel. Size az önce en kötü seedlerden birini gösterdim. Şimdi de diyelim ki size güzel bir adada hayatta kalma seed'i vereceğim. O da kesinlikle bu seed olur canlar. Adada hayatta kalma yapmak istiyorsanız şurada minik bir adamız var sadece. Ben bunun üstüne bir seed tanımam. Bakın etrafta hiç olmazsa 32x'te de kullandığımı tekrardan söyleyerek hatırlatayım. Mesafeyi siz ölçün. Yakınlarda hiçbir adacık yok. Bir ada yok. Tek kaynağınız bu ada ve kaynakları.
Burada mükemmel bir survival çıkar. Adada belli başlı hayvanlarımız var. Domuzlarımız, karpuzlarımız, gıdalarımız, temel şeyler hiç olmazsa oluyor. Biraz aşağılara iniyorsunuz. Peki diyeceksiniz ki buranın içinde ne var? Bu kadar yükseğe neden çıkıyor burası? İçine kafa attım. İçinde spagetti mağaralarımız var. Ve bunlar aşırı dikey bir şekilde aşağı iniyor. Burada gene Warden kalıntılarımız var. Ve canlar. Önce bunu göstereceğim. Burada bir tane zombi spawner'ınız var. Ama bunun olayı zaten az önce de bir ufaktan gördünüz. Burası. Canlar. Oyunu peaceful alacağım izninizle. Sebebi de şu. Sandıklardaki lootları size gösterirken Protection 4 var. Silk Touch var. Warden'ın gelip bizi kör etmemesini istemem. Onunla pek uğraşmak istemiyorum ne yazık ki şu an videoda. Burada bakın elmaslar da dolu. Bayağı bir elmas var. Hemen burada bir sandığımız daha var. Protection 4, Mending. Çok güzel. Buraya geldik. Burada Glowberries var. Kitap var. Ana kaynaklar, temel kaynaklar duruyor. Elmaslarımız var gene. Hemen şuradan buraya çıkıyoruz. Burada da eco shardlarımız var. Oldukça nadirler biliyorsunuz. Burada da bir sandık var. Gene bir eco shard ve Protection 4 Mending basılı bir pantolonumuz var. Burada bayağı hırpalanmış bir kule içerisinde verimlilik 5, kırılmazlık 3 basılı bir çapamız var. Hemen şuradan sağa kırdığımız zaman burası bildiğin ölüm tuzağı zaten. Ama ölüm tuzağı karşılığında gene hiç olmazsa Swift Sneak yeteneği kazanıyorsunuz. Çok güzel. Buraya bir örsle gelin derim. Burada Unbreaking full bot çıkıyor bak. Oo, Swift Sneak 3 var. Full bu arada pantolon çıkıyor. Burada sahtekar portalımız var. Ve hiç olmazsa yani gösterdiklerim kadarıyla, gördüğünüz kadarıyla burası oldukça güzel bir başlangıç adası. Maceradan da sizi oha eksik bırakmıyor, onu görmemiştim ben daha önce. Girdiğiniz zaman direkt maceraya atılabileceğiniz mükemmel bir yer. Ha, seed'ini göstermemiş olma ihtimalim var. Seed'i de bu. Belki unuttuysam da şimdi göstermiş olayım. Çünkü dediğim gibi ben 20 tane yaptım ve bunları not almayı unuttuğum için videonun da yetişmesi lazım olduğu için ne yazık ki size böyle biraz uğraştıracağım. Artık kusura bakmayın. Hadi diğerine geçelim. Macera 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 dedik. Peki oyundaki canların kendi maceraları ne olacak? Onu da düşündük. Bakın, al sana iç savaş. <laughs> Canlar, burada bir adet köyümüz var. Burada mansion'ımız var. Hemen burada bir adet portalımız var. Yanmayalım lütfen. Ve bayağı güzel lootlar çıkıyor başlangıç için. Hemen şöyle geldik. Peki bu nereye kadar gidiyor? Bu bildiğiniz ormanın içine dalıyor. Şuradan bir kırık açtım. Evet, Evoker'ımız da her zamanki gibi bize selam çakıyor. Ben çakıyorum daha doğrusu ona. Baltalı köylerimiz burada bayağı. Köylülerle sağlam savaş çıkacak burada. Evi de adamın burada bak. Bunu kim yaptı oğlum sana? <laughs> Bildiğin intihar sebebi. Şurada da garip bir ağacımız var. Ulan Yusuf Emre olsa şunun ne makarasını yapardım şimdi ben. Evet. Tatlı bir seed. Denenebilir mi? Denenebilir. Görmek için bile hiç olmazsa oynanır. Hemen yine seed'ini size çakıyorum. Oldukça kısa bir seed. 320 216 89. Telefon numarası gibi seed valla. Çok fazla işlevi güzel şey gösterdim. Bak hepsinin hiç olmazsa bir amacı, bir hizmete adam olması, Ben nasıl bir cümle kurdum? Hiç olmazsa bir amaç doğrultusunda açacağınız seedler. Ama görsel olarak hiç göstermedik. Videonun başından beri birkaç tane gösterdik ama. Alın efendim. Görsel bir şölen daha size. Ganimet Gölü koydum adını. Canlar burada güzel güzel renkli renkli sorularımız var. Burada abi şu manzara çok güzel. Buradan bayağı bir dağılıyor. Bir şey diyeceğim, şunu kapat. Şurası göz, ağız. Oğlum burası yamum. Oğlum korkuttu bu beni be. Yeni fark ettim şu görselliğin bir gericiliği var. Al sana Farlanders 2.0 ve bu bayağı bir aşağı gidiyor. Gene Warden parçacıkları çok sık oluşmaya başlıyorlar son zamanlarda, son güncellemelerle. Hemen bir lav gölümüz. Bilgisayar sakin ol canım. Şu an fanım uçuyor. Bilgisayarın fanı uçuyor lütfen. Fanı biraz sakinleştirdim, tamam. Canlar alan budur. Oo, bulutlar çok tatlı gözüküyor. Aa, yeni fark ettim. Neyse dur, bu konumuz değil. Konumuz seed. Ben size seed'i de yapıştırdım. Oldukça kısa bir seed'imiz var gene. Yazımı kolay. Ve evet bunlar var ama hiçbir işe yaramıyorlar. Neyse. Hadi bakalım. Şimdi diğer seed'imize geçelim. Şimdi de biraz lanetli seed'lere adım atalım mı? Lanetliden kastım ne? Oyunun içine etmiş seed'ler. Ve gösteriyorum. Evet bu. <laughs> Oğlum bu niye burada böyle garip duruyor? Şey gibi, Skyblock adası gibi. Canlar, böyle bir seed yok ya. Abi bu nasıl olmuş olabilir? Bak aşağıda da şöyle bir tane ona bakmayayım ya. Sırf aşağı ineceğim, yukarı geri çıkmak zorundayım onun için. Canlar, dünyanın belki de limitlerine ulaşıyoruz. Kaçıncı kattayız bir bakayım. Abi 250. kattayız. 250. kata kadar ulaşan bir mansion'ımız var. Abi yok böyle bir şey ya. Genel zaman gibi seed'e ben size çakıyorum. Bayağı uzun bir seed. Bakın uzun uzun. Durduğum videoyu yapıştırın. Burada bir portalın bunun sandığını yemişler. Oğlum bunun sandığını kim yedi? Ha burada. Yo. Oğlum bu lavmış. Ana bunun sandığını yemişler. Garip. Neyse. Abi yok böyle bir şey ya. Yani çok güzel bir görseli var. Kullanımının nasıl kullanılması bilmiyorum. Aslında kullanılabilir. Neden kullanılabilir? Çünkü bu düz bir cobblestone duvar. Buna bir base yapılır. TNT'ler biraz patlatırsınız dekoratif amaçlı. Aşağıda da pek bir şey yok. Hiç size göstermenin anlamı yok. Hemen diğer seed'imizi geçelim. Biraz daha köylerden bahsedelim. Şu arkamda gördüğünüz gibi güzel bir köy var. O önemli değil zaten. O standart Minecraft köyü. Önemli olan bu aşağıdaki köy. Aha bu. Oğlum chunklar çok zor yükleniyor. Shader artı bunu kullanıyorum. Neyse. Canlar. Cehennem köyü koydum adını. Böyle bir lav göl içerisinde. Ki bu arada şunu da söyleyeyim. Bir ihtimal şu aşağıda spawn olabiliyorsunuz. 2-3 defa dünyayı oluşturmayı denediğiniz zaman. Onun için ben size önden bir seed spoilerını vereyim. Siz deneye durun arkada. Aşağıda spawn olursanız direkt burada survival'a başlıyorsunuz canlar. Direkt burada. Bunun kadar riskli bir iş yok. Burada sandıkları falan, yani buradan pek ganimet çıkacağını zannetmiyorum size. Ki çıkmaz zaten. Buradaki olay zaten bu aşağıdaki köyün burada olması. Ve gene şuraları kapatıp aslında güzel bir base inşası yapabilirsiniz gibi geliyor bana. Oldukça tatlı, oldukça güzel. Şurada klasik Minecraft köyü. Yani buna gerek yok kardeşim. Şu varken, şu varken şunu da istemezsin yani. Kimse de kusura bakmasın. Çok tatlı bir seed.
Evet, başka bir şey de göstereceğim yok zaten. O zaman hadi diğer seedimize geçelim. En efsaneyi en sona sakladım, haberiniz olsun. Şimdi canlar, görsel olarak her zaman gibi güzelliklerden devam edelim. Burası gene görsel olarak mükemmel bir yer. Ama özelliği buz biyomunda olması ve aşırı büyük bir mağaraya sahip olması. Benim Minecraft'ta belki de görüp görebildiğim en büyük mağaralardan bir tanesi. Bir girdiğiniz zaman boyutu bu abi. Burası mağara. Orada bak slime var, slime chunk'ta bir de. Abi çok güzel. Canlar, yok böyle bir boyut. Şurada da şöyle bir pillar'larımız var. Hala buradan devam ediyor. Şuradan şöyle dolanıyor, buradan devam ediyor. Burası bayağı bir dönemeçli bir yer. Hemen bunun arkasında, ya şu varken buna da umursamazsın ama neyse göstereyim. Bir tane pillager outpost'umuz var. Kendilerini savunuyorlar karda. Neyden savunuyorlar bilmiyorum. Garip bir savunma sistemi ama abi şurası ya mükemmel ya. Benim favorilerim arasına girer. Özellikle o devasa mağara sayesinde ilgimi çekiyor zaten benim. Umarım sizin de ilginizi çekiyordur. Böyle gösteriyoruz ama kuru kuru görmeyin. Gene bir seed'imizi çakalım. Sonra yorumlarda ve like atıp kanala abone olmayı da unutmuyorsunuz efendim. Lütfen bak, o kadar uğraştık. 20'ye yakın seed gösteriyorum video boyunca. Anam da videoyu like atmayı unutmayın. Evet. Burası da mağaramızın sonu. Hadi bakalım. Yeni seed'imize geçelim. Şimdi göstereceğim seed'in pek bir olayı yok. Onu peşin peşin söyleyeyim. Sondan bir önceki olduğu için böyle çok önemli bir şey ayar. Oha, nasıl kasıyor oyun? Ben söylemeyi unuttum. Bu seed oluşturduğum zaman en çok kasan seedlerden bir tanesi. Çok kasıyor. Sebebini zaten az çok arkamda anlıyorsunuz. Aşırı fazla mangrove ağacı dolu. Biliyorsunuz bunlarda çok fazla parça var. Bunu oluşturması zor ama bunu sevdiğim seed'in kısmı bu değil. Benim sevdiğim kısım şu. Bakın. Bu mangrove ormanının tam ortasında bir çöl var. Ve bu çölün içinde de bir tane hani vaha olayı vardır ya. Bildiğiniz bir vaha var abi. Çölün ortasına geldiğin zaman şöyle bir mangrove ormanıyla karşılaşıyorsunuz. Abi aşırı tatlı. Görsel olarak çok güzel. Buraya bir tane ağaç ev yaptın mı? Yani olay bitti, bu kadar. Ve bak hala kasıyor. Çünkü aşırı büyük bir orman var. Ben Minecraft'ta bu kadar büyük bir mangrove ormanı görmedim. Bak bu kadar da samimi konuşuyorum size. Çok büyük bir orman. Şu an kaç chunk'lık alanı kapladığını siz düşünün. Acayip bir şey. Çok tatlı. Ben beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Hadi bakalım. He, size CD vermeyi unuttum. CD'miz de bu. <laughs> CD vermeyi unutmadım. Verdim verdim. Bak aşağıda yazıyor. Şimdi canlar. Önce CD vereyim. Şöyle yapıştırdım size. Hop. Bayağı uzun bir seed. Öncelikle buradayız bakın. Şöyle gördüğünüz bir yerdeyiz. Bunun olayı nedir? Burada bir adet köyümüz var. Minimal tatlı bir köy. Hemen demircisi var ve bugüne kadar gösterdiğim çoğu, yani şu anda bu videoda gösterdiklerimden çoğunda demirci yoktu. Direkt demir kılıcınızı alıyorsunuz. Çünkü maceraya gideceğiz. Hemen sonra şurada bir adet portalımız var. Portalınıza geliyorsunuz. Hiç olmazsa göğüslük ve kritik bir kazma alıyorsunuz. Sonra Damlataş mağarasına gidiyorsunuz. Minecraft'ta gördüğüm en büyük Damlataş mağaralarından bir tanesi. Çok güzel. Aşırı derine iniyor. Birazdan detayına ineceğiz zaten. Ve bayağı tehlikeli, ok demir kılıcı ihtiyacınız olacak. Oraya boşuna koymadılar kardeşim.
Hemen iniyorsunuz. Bakın bayağı iniyor aşağı. Hatta şöyle spectate'e geçeyim siz daha rahat görün diye. Bu mağara aşırı derinlere kadar gitmeye devam ediyor. Zaten zemini burası. Buradan ganimetin içinden geçip ooo gözlerimiz ağladı. Sadece sizin değil benim de ağladı. Geri çıkıyorsunuz. İsterseniz bunun tepesine bir adet şato yapıyorsunuz. Tam şu ortaya. Bunun ortası çok güzel. Şuradaki dağ biraz problem yapıyor. Şunu kırarsanız, şuradaki dağı şöyle. Bunu kırarsanız şu alana bulutların üzerinde olan bir adet krallık yapabilirsiniz gibi geliyor bana. Çok güzel seedler. Favoriniz hangisiydi? Hemen Creative'de de kendimi göstereyim. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepsine kalp atacağım dediğim gibi. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın ki bu tarz videolardan daha sık haberdar olun. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.